Dumlupınar Üniversitesi ile Kütahya Ticaret ve Sanayi Odası temsilcilerinden oluşan heyet, üniversite sanayi işbirliğinin geliştirilmesi amacıyla 1. Organize Sanayi Bölgesi'ndeki gezilerine devam ediyor.
Hiç bilmediği için.
Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Yardımcısı Profesör Doktor Kaan Eraslan yaptığı açıklamada, 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren bir firmanın tesislerini ziyaret ederek yöneticileriyle görüş alışverişinde bulunduklarını söyledi. Bir süredir KÜSSO ile samimi çalışmalar yaptıklarını duyuran Profesör Doktor Eraslan şunları kaydetti. Kütahya'ya, ülkemize en azından bu noktada bir akademik kurum olarak borçlu olduğumuzu düşünüyoruz. Sadece eğitim öğretim değil, sürekli güncel bilgileri, literatürü tarayan, bilim ve bilgi üreten, teknoloji üreten kişiler olarak bunların mutlaka hayata geçmesi için sanayiye yansıtmamız gerekir. Bu manada muhakkak akademi ile sanayicinin buluşması gerekiyor. Şimdiye kadar ziyaret ettiğimiz ve temasa geçtiğimiz iş çevrelerinin gerçekten aynı duygu ve düşünceler içinde olduklarını gördük dedi.
Bilgi üreten, teknoloji üreten kişiler olarak bunları mutlaka hayata geçmesi için sanayiye yansıtmamız gerektiğini düşünüyoruz.
Lamine bir dakika, bir dakika.
Bu manada tabii muhakkak akademi ile hayatın, yani sanayinin, iş çevrelerinin buluşması gerekiyor.
Yok hocam, yok hocam. Lamine duruş izi için yapacağız hocam. Gökhan'a sorun, Gökhan yapıyor zaten şu an.
Şimdiye kadar gittiğimiz ve temasa geçtiğimiz sanayi ve iş çevrelerinde gerçekten
Dışarıdan işte ziyaret kısmı, rektör onlara yapıyoruz.
aynı şekilde bir duygu içinde olduklarını gördük.
Tamam, lamine duruş izi için.
Aynı düşünceler içinde olduklarını gördük.
Evet, sadece lamine duruş izi için yapıyoruz hocam.
O zaman yani inşallah bunu bir araya gelerek, kafa kafaya vererek yani inşallah bunu başaracak bir milletiz.
Evet. Hadi görüşürüz, sağ ol.
İnşallah.
Hep bu maya var bizde diye düşünüyoruz.